Ayrıca Tolunoğulları ve Akşitler için bir not ilave ediyorum. Kurucuları Türk, halkı Arap olduğu için kısa sürede yıkılmışlardır. Bak, kurucuları Türk, halkı Arap olduğu için bu iki devlet de 30 yıllık, 35 yıllık kısa ömürlü devletlerdir. Yıkılmalarındaki en önemli etkenlerden biridir. Üçüncüsü Eyyubiler. Mısır'da kurulan üçüncü devlet. Kuran ve en ünlü hükümdarı Selahaddin Eyyubi'dir. En ünlü hükümdarı Selahaddin Eyyubi'dir ki Türklerin en savaşçı hükümdarlarından biridir. Çok güçlü ve kuvvetli, iyi savaş teknikleri vardır. Haçlılardan Kudüs'ü aldı. Kudüs'ü aldı. Bu da 3. Haçlı Seferi'ne neden oldu. Hatta Hıttin Savaşı denilen bir savaş var. Hıttin Savaşı ile Haçlılardan Kudüs'ü alacak. Haçlılar buna sinirlenecek ve 3. Haçlı Seferi'ne neden olacak. Tarihte 4 tane karadan, 4 tane denizden toplam 8 tane Haçlı Seferi yaşanmış. İşte üçüncüsüne neden olan Selahaddin Eyyubi'dir. Memlükler Mısır'da kurulan son devlettir. Son Türk devletidir. Arkadaşlar Memlükler Aybek tarafından, Sultan Aybek tarafından kurulmuştur. Aynı Calut Savaşı'nda Moğolları yenmiştir. Moğolları yenecek ve Moğolların ilerleyişini durdurmuştur. Arkadaşım, Türklerde Moğolları durduran tek devlet de bu sayılabilir. Çok güçlüdür ve Moğolların ilerleyişini durdurmuştur. Şimdi Memlüklerle daha önemli bir bilgi geliyor. Her komutanın hükümdar olma yetkisi vardır. Her komutanın hükümdar olma yetkisi vardır. Ne demek hocam bu? Yani arkadaşım Türk veraset geleneği Memlüklülerde yoktur. Türk veraset geleneği burada yoktur. Hani hatırlayan varsa İslamiyet öncesi Türk devletlerine dedim ki bir tane devlette veraset geleneği yoktur. İşte cevap Memlüklerdir. Dolayısıyla çok fazla hanedanın değişmesine sebep oluyor. Çünkü çok fazla tahta aday var. Bunun haricinde bir de 1517 Ridaniye Savaşı var. Ridaniye Savaşı ile Osmanlı Devleti tarafından yıkılmıştır. 1517 Ridaniye Savaşı'nda Osmanlı Devleti tarafından yıkıldı. Şimdi Osmanlı bunu yıkınca burada olan bir şey Osmanlı'ya geçti. O da halifeliktir. Halifelik Osmanlı'ya geçmiştir. Hocam hangi hükümdar halifeliği aldı Osmanlı'da? Yavuz Sultan Selim. Ancak Memlüklülerdeki halifelikle Osmanlı'daki halifelik arasında bir fark var. Nedir o? Memlüklülerde padişah ayrı, halife ayrıdır. İki farklı kişiden bahsediyoruz. Ama Osmanlı'da padişah dediğimiz kişi aynı zamanda halifedir. Bak bu farka dikkat edin. <clears throat> Osmanlı'da padişah aynı zamanda halifedir. Peki hocam halife kime denir? Bunun bir tanımı yapalım. Halife halef, Hz. Muhammed'den sonra gelen temsilciler, din ve devlet başkanlarına verilen isimdir. Halifelik önce 4 halife döneminde yaşandı. 4 halife. Sırasıyla Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman ve Hazreti Ali. Sırasıyla bunlar halifeydi. Sonra halifelik Emevi devletine geçti. Emevilerden halifelik Abbasilere geçti. Abbasilerden Fatimilere geçti. Tabi burada bir ayrım var. Endülüs Emevileri falan İspanya'da bir halifelik ilan ettiler falan. Bunun çok önemi yok. Siz böyle biliniz yeterlidir. Şimdi Fatimilerden sonra Türk devleti olan Memlük devletine geçti. Memlüklülerden de Osmanlı'ya geçti. Osmanlı yıkılınca Mustafa Kemal tarafından 1924'te halifelik kaldırılacak. Yani tarihte Osmanlı ile birlikte bitecek. O zaman hemen şu bilgi geldi. Tarihte halifeliği bünyesine alan iki tane devletimiz var. Biri Memlükler, diğeri Osmanlılar. Ancak aralarında büyük farkı tekrar ediyorum. Şurada padişahla halife ayrıyken şurada padişah aynı zamanda halifedir. Böyle bir ayrım vardır. Hocam Büyük Selçuklu'da halifelik var mı? Gazneli'de var mı? Tolunoğlu'nda var mı? Yok arkadaşım. Halifeliği bünyesine alan sadece iki tane devlet var. Peki şu zor soruyu bir yazalım. Bir Osmanlı demiş. İki Memlük demiş. Üç Büyük Selçuklu demiş. 2008 yılının KPSS sorusu biraz da zor bir soru. Yani bu soru diğer sorularımızdan biraz zorlayıcıydı. Demiş ki verilen devletlerin hangilerinde padişahlık makamı içerisinde halifelik makamı da kullanılmıştır? Yani padişahlık ile halifeliği tek bir kişide toplayanı istemiş. Cevap? Arkadaşım cevap Osmanlı olacak. Hocam Memlüklü olmaz mı? Olmaz. Çünkü Memlük'le padişahlık ile halifelik birbirinden ayrılmıştır. O yüzden onu alamazsın. Attım. Hocam Büyük Selçuklu'da vardı. Ama Büyük Selçuklu'da halifelik yok ki. Halifelik Büyük Selçuklu'da asla olmamıştır. Bazı öğrencilerimiz o sene yanlış yapmasının sebebi şuydu. Büyük Selçuklu'da Tuğrul Bey hani ünvan almıştı ya, Doğu'nun ve Batı'nın sultanı ünvanı. Ona dayanarak burada var diye yorumlamışlar. Ama arkadaşım o bir halifelik süreci değildir. Dini açıdan önemli olduğunu gösteren bir durumdur. Dolayısıyla cevabımız Osmanlı olacak demiş.